Merhaba arkadaşlar. Bugün Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi sıkça sorulan sorulardan biri olan bu. İşte ben güz döneminde bir sürü dersten kaldım. Bunları nasıl yapabilirim? Sınıfta mı kaldım? Tekrar mı edeceğim? Bu dersleri nasıl alacağım gibi sorulara cevap vermek için bu videoyu hazırlıyorum. Şimdi diyelim ki güz döneminde altı yedi tane ders aldınız. Bunların iki tanesini, üç tanesini ya da hepsinden kaldınız. Şimdi ilk olarak şunu söyleyeyim. Kesinlikle Açık Öğretim Fakültesi'nde sınıfta kalma diye bir olay yok. Siz sadece derslerden kalmış oluyorsunuz. Ve bu kaldığınız dersleri bir sonraki yıl güz döneminde alabilirsiniz. Bahar döneminde mesela ders aldınız, kaldınız. Onları da gelecek yıl bahar döneminde alabilirsiniz. Ya da yaz okulunda en fazla beş ders alınabiliyor. Bu beş ders, yani kaldığınız ders sayısı eğer hani beşten azsa bunları yaz okulunda verip yani hiçbir şekilde dönem kaybınız ya da ders kaybınız olmadan yapabilirsiniz. Şimdi toplamda bir, bir dönem boyunca, yani bir güz döneminde ya da bahar döneminde en fazla kırk beş A K T S'lik ders alabiliyoruz. Bu kırk beş A K T S'lik dersi siz F F aldığınız dersleri dolduracağınız için, yani iki, mesela şöyle anlatayım daha net olur aslında. Birinci sınıfta altı ders aldınız, beşinden kaldınız. İkinci sınıf güz döneminde bu mecburen beş dersi de almanız gerekiyor. Bu beş dersini aldığınız için atıyorum yirmi dört yirmi beş A K T S tuttu varsayalım. E normalde ikinci sınıfta toplam otuz A K T S var. E siz hani yirmi beş artı otuzdan elli beş A K T S alamayacağınız için nereden baksanız iki ders kaybınız oluyor. Yani bu şekilde özetlenebilir bu en net olarak. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.